Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz bolluk bereket enerjisi üzerine konuşalım istedim. Hepimizin belki hayat boyunca yaşadığı sıkıntıları bir nebze olsun e, gidermek ve bizim bu zenginlik dediğimiz bolluk bereket ilişkisini, insani duygusunu biraz değiştirmemiz gerektiği inancındayım. Evet, ihtiyacımız olduğunda para bize gelir diye bir kod oluşturmamız gerekiyor. Yani ihtiyaç anında para bize mutlaka gelir. Nereden gelir, nasıl gelir orayı düşünmüyoruz. Yalnız bu kodu kendimize bir e, her daim kullanabileceğimiz bir şey olarak görebilirsiniz. Evet, ihtiyacım olduğunda para bana gelir. İhtiyacım olduğunda para benim. İhtiyacım olduğunda para benim yanımda. Ben bolluk bereket içerisinde yaşıyorum diye bir kodlamayla yola çıkabiliriz. Mesela bunun için ne yapmalıyız? Şimdi bizim yoklukla ilgili, kıtlıkla ilgili mutlaka geçmiş çocukluk dönemimizde anne babadan gördüğümüz, aileden, çevreden gördüğümüz bazı sözlerimiz vardır. Onları bir not edelim. Bakalım bizim bu kıtlık, yoklukla ilgili ne tarafa bakıyoruz? Yani biz bardağın dolu tarafına mı bakıyoruz, boş tarafına mı bakıyoruz? Ya da kıtlık diye bir alt bilincimiz mi mevcut? Bu da genelde çocuk yaşlarda daha öne çıkıyor arkadaşlar. Anne baba ilişkisi burada çok önemli. Özellikle baba bizim bolluk enerjimizin ana kaynağı arkadaşlar. Bereket daha çok anneye bağlı. Bereket, üretken, e, özverili, yardımsever, e, çoğaltan, e, çoğalan e, anne olduğu için babaya da e, bir bolluk, yani aslında kıtlık bilinci babadan daha çok büyük bir enerjiyle geçiyor. Babadan e, bir de ne geçiyordu? Neşe geçiyordu. Bir de özgüven geçiyordu arkadaşlar. Diğer bütün duygular anne ve annenin yedi soyundan geliyor arkadaşlar. Evet, biz bunu bilincindeysek eğer, biz bu bolluk ve zenginlik, bereket bilincimizi neler yaparak çoğaltabiliriz? Mesela bakışlarımızı biz bolluğa çevirmeliyiz. Mesela diyelim arkamda büyük bir orman var. Orman, ağaçlar kaç tane olabilir? Yüz tane, bin tane. Ama ağacın yaprakları sayılamayacak kadar. Ağacın yapraklarına ya da evin çatısını görüyorsunuz. Evin e, penceresi, işte bacası bir tane, penceresi beş tane olabilir. Bir ev diye demeyeceğiz. İşte e, Yüzlerce kiremiti olan bir ev. Yani biz bakış açımızı, odak noktamızı daima bolluğa doğru hareket edeceğiz. Yani kıtlıktan kurtulmak, o enerjiyi değiştirmek adına bizim de düşünsel olarak bakış açımızın da mutlaka ve mutlaka değişmesi lazım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar böyle ucuz şeyler aramayın. Yani böyle ucuz şeylere kapılmayın kendinize. Az alın, öz alın, biraz pahalı alın. Yani pahalı dediğim biraz kendinizden bir üste almaya çalışın. Yani on liralık bir şey alacaksanız on beş liralık alın ve kendinizi daha büyük bir hissini düşünün. Onun size yarattığı hissi. Mesela o duyguyu değişimi sizde büyük bir bolluğa doğru bir hareket edecektir. Tabii ki parça almayacaksın, bir parça alacaksın ama o pahalı oluş, o zenginlik ifadesidir, o zengin duruşudur. Onu biraz e, kullanmamız gerektiğine inanıyorum. Yani burada da az öze önem vermemiz gerektiği inancındayım. Kaliteli, kaliteyi aramamız lazım. Biz kaliteliyiz. Biz kendimiz kaliteye yakıştırmalıyız. Diyeceksiniz ki hocam siz neden bahsediyorsunuz? Zor zar geçiniyoruz. Arkadaşlar bakınız, on tane e, meyve tanesi yiyeceğinize iki tane meyve tanesi yersiniz ama lezzetiyle yersiniz. Yani biliyorsunuz aldığımız şeyler içinde çürükler de çıkıyor. Çürük görmeden yemek. Yani bu bizde e, ister istemez bu bilincin seviyesinin, titreşim seviyesinin, o duygu seviyesinin artmasına yol açacaktır. Bunlar sadece birer örnek arkadaşlar. Yani biz burada aslında zenginliğin sadece parada olmadığını da öğreneceğiz. Sağlık da büyük bir zenginlik değil mi? Yani sağlığımız çok yerinde. O da bir bolluk, o da bir bereket e, biçimi. Mesela alamıyorsak zenginlik sembolü ürünler düşünmemiz lazım. Mesela bu ne olabilir? Mesela nedir? Bir yatım var. Bir yat hayal edebilirsiniz. Yani hayal etmek de bedava arkadaşlar yani. Benim bir yatım var. Bakın ondan sonraki o hissiniz, hissiyatınız sizde nasıl bir değer oluyor? Yani bir yatım var dediğiniz zaman yüzünüzdeki o mutluluk, orada yaşam. Yani bakın hayal, bilinçaltımıza hayalle gerçek arasındaki farkı bilmediği için bilinçaltımıza biz bu duyguyu öğretmeliyiz. Çünkü bu bilinçaltı sorunu arkadaşlar, bilinçaltı kodlaması. Yani bizim parayla ilgili sorunumuz, bereketle ilgili sorunumuz, bollukla ilgili sorunumuz tamamen bilinçaltıyla ilgili olduğu için söylüyorum. Daha neler yapabiliriz? Anne babanın parayla olan ilişkisine çok dikkat edin arkadaşlar.
Anne baba çocukken siz, annenin para alışverişi, babanın para alışverişi size kendi aralarında acaba nasıl bir ilişki içerisindelerdi? Kavga mı ederlerdi? E, para her zaman sorun mu olurdu? Sizde de kafanızda bir yer yapmıştır otomatikmen. Para sorundur. Para çözücü değildir, kavga çıkarıcıdır, çözümsüzlüktür mü üretilmiş? Sizin beyninizdeki o kodu herkes kendi e, o kodu, anne baba ile ilgili kodlarınızı çıkarabilirsiniz. Mesela bir sayfa çıkardığınız zaman onların üzerinde çalışmalar yaparak, onların olumlamalarını yaparak da e, bir nebze yol alacağız arkadaşlar. Bilinçaltı ilk kodlar aslında parayla, parayı aslında reddeden bir yapıya sahip. Çünkü bilinçaltı çocuk yaşta, zaten bilinçaltının kendi yaşı, his yaşı da beş olduğuna göre biz de o çocuk yaşta arkadaşlar <clears throat> parayı bilmediğimiz için parayla ilgili bir sorunumuz yok. Ve parayı aslında reddediyoruzdur. Yani bizim için daha çok oyuncak, daha çok oynayabilen sembolik şeyler önemli. Parayı biz oyuncak sembol olarak görmüyoruz zaten. Yani parayla oynayan bir çocuk görmemişsinizdir. Belki bozuk paralar olabilir de. Ama orada bir çokluktur aslında. Ee, bunu aklınıza getirin. Acaba benim kodlar nasıl? Bilinçaltında çok mantık aramayın arkadaşlar. Biz hani mantık, bu anda mantıklı bir düşünce tarzı geliştiriyoruz. Ama bilinçaltı mantık aramayın. Bilinçaltı mantığın bittiği yerde tamamen duygu, hissiyat olarak tanımlanmış. Sizde bıraktığı kod dosyası zaten hissiyat üzerine kurulu. Bunun için hep hissiyat üzerine çalışacağız. Evet, e, parayla ilgili hani böyle kötü şakalar da yapmayın. Yani bir de böyle bildiğimiz şeyler vardır bizim kodladığımız. İşte çok para haramdır. Haramdan gelir. Yani çok konuşma da haramdır gibi. Bize böyle bilinçaltımıza belli e, geleneksel e, atasözü gibi bizim böyle kodlarımız oluşmuş olabilir. Bazen e, onlara da dikkat etmemiz lazım. Onları da mutlaka iptal edip yerine olumlu cümleleri devam eden bir şekilde kurmamız lazım. Zihinsel olarak biz bolluk bilincini kullanacağız. E, bu kıtlık bilincinden, bu yokluk bilincinden çıkıp e, daha çok bolluk, bereket bilincine yakın davranırsak, dediğim gibi işte arkamda güller var, gül yapraklarına odaklanırsam, işte renklerin çoğunluğuna odaklanırsam, işte ne bileyim aklınıza ne gelirse gelsin. Mesela saç telleri, Sayılamayacak kadar çok değil mi? Saçım sayılamayacak kadar çok. Böyle. Ya da arkadaşlar bilinçaltı sembol olarak daha çok çalıştığı için mesela parayla ilgili sorunları evin bazı bölgelerine e, parasal şeyler yapıştırarak ya da zengin varlıklı bir yaşam e, tablolar asarak her daim o göz onu görmesi lazım. E, göz ilişkisi o sembollere daha çok e, telkinler oluşturuyor e, ister istemez. Görsel tepki, telkinler diyorum ben buna. E, bunun da etkisi çok oluyor arkadaşlar. Bereket enerjisini seçmemiz lazım. Çünkü bereket enerjisi çok yüksek bir enerji. Dedik ki anneden geliyor bereket, bolluk babadan. E, bereket enerjisine odaklanmamız lazım. Yani anneyle ilgili sorunlarımızı çözmemiz lazım. E, işte tabii ki herkesin öz annesi yani e, ya da yetiştiren annesi ile ilgili problemler mutlaka oluyordur. Ama böyle genelleştirmememiz, böyle bir kod oluşturmamamız, onu mutlaka affetmemiz, e, af dilememiz lazım. Babayla ilgili yine bir af dileme yapmamız lazım ki bu güven, özgüven biliyorsunuz babadan, neşe babadan, para, bolluk babadan geldiği için bunlarla bir bir de kendimizi biraz da sevmekle alakalı bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü sev, kendimizi de sevmediğimiz zaman kendimize karşı da sevgimizi kıt kullanıyoruz. Kendinizi sevin. Bir de layık görün arkadaşlar. Bir de biz çok parayı layık görmüyoruz. İşte çok paramız olursa kocam beni boşar, kocam bana ayrılır. Ya da ne bileyim çok param olursa kötü düşmanlarım olur, çok düşmanım olur gibi böyle kalıp sözle sözcüklerimizi bir yere yazalım. Varsa eğer beynimizin altında, şuur altında, o bilinçaltı seviyesinde. Bunlara da dikkat edelim. Bir de layık görelim arkadaşlar. Yani niye biz layık değiliz bolluk berekete? Çünkü zaten hayatımız aslında dünya böyle bir bakarsak tabiat, her şey bolluk bereketi sunuyor bize zaten. Bizim görmeme gibi bir şeyimiz doğuyor arkadaşlar. Daha çok biz bunları görmüyoruz. Evet, şükretmemiz lazım. Bununla ilgili şükür çalışmaları yaparsınız. Aza kanaat getiren çoğu bulur demiş ya. Biraz böyle şükür, hamd etmek, şükür etmek bu konuda faydalı bir enerji olduğuna inanıyorum. Böyle hani olabilecekleri tek tek saymak istiyorum. Ki ne yapıyoruz? Teşekkür, nimet, daima Bizim enerjimizi yükselten bir e, davranış şekli arkadaşlar. İşte teşekkür etmek, nimetlere, o sunulan bize lezzetlere, tatlara, e, hayatımızdaki çokluklara, yani ne bileyim iki, iki ayakkabımız var, bir ayakkabıya teşekkür edelim. Yani fazla olan bir ayakkabıya, bir gömleğe, bir tişörte, ne bileyim evdeki bir malzemeye, özellikle bayanların kullandığı çok malzeme var arkadaşlar. Belki de çoğunlukla kullanmayıp bir kenara koyduğu ya da dolabındaki fazlalıkları böyle harekete geçirmek, hatta verim, alma verme dengesini de koruyarak veren el olmak. Veren el olduğunuz zaman zaten orada da size bir koşulsuz olursa çok e, yüksek bir enerjisi ve aynı zamanda dönüşü oluyor. Birebir verseniz bile yüzde on, on katıyla e, değer buluyor. Yani biraz da vermek, yer açmak ya da gelen gelmeye yer açmak. Mesela dolabınızda beklettiğiniz, uzun süre yemediğiniz bir lezzetli bir şeyi ya da bir ne bileyim bir önemli şey, işte misafir gelince yiyelim, zor durumda kalırsak şey çıkarırız, yüzümüzü ağ ederiz falan. Böyle düşünmeyin arkadaşlar. Kendinizi misafir gibi görün. Siz yiyin. Yani siz de ona layık olun. Bu gibi şeyler duygusal olduğu için bu etkiyi e, hissedeceksiniz. O kendinize layık görmeniz, e, layık bulmanız. En büyük zenginlik aslında sağlıktır dedik. Evet, para sadece bir sembol olarak kullanabiliriz, araçtır. Kendi varlığımızda mutlu olursak, hayır işlerinde e, başarılı olursak, biraz e, işte o kalbi mutmain etmek, kalbi dengeye getirmek, bunlar da etkili oluyor arkadaşlar. Ee, mesela bir de para biriktirme diye bir şey var. Kara gün için para biriktiriyorum. İşte kefen param. Bunlardan vazgeçin arkadaşlar. Siz biriktirdiğiniz ölçüde yokluk, kıtlık e, çekiyorsunuz aslında. Hayatınızda işte zor gün demek de zoru çekiyorsunuz. Hastalıkta kullanacağım derken hastalığı çekiyorsunuz. İşte ta nerelere kadar oluyor? Kefen parasına kadar gidiyor bu para arkadaşlar. Korkmayın. Yani yerde kalmazsınız. Siz öldükten sonra bir kefen de bulunur, bir hayır sahibi çıkar mutlaka. Kendinize güvenin biraz, insanlığa güvenin biraz. Yani güvenle de ilgili dedik ya, babadan gelen bir enerji olduğu için biraz güvenin arkadaşlar. Zor gün gelmesin. Niye gelsin? Hep güzel gün gelsin. Güzel günlerde harcayın. Tatil için para biriktirin. Yani biriktirmenin de bir şeysi var. Kötü gün için para biriktirmek sizi kıtlığa götürüyor arkadaşlar. Kıtlık enerjisine sahip oluyorsunuz. Bu kıtlığı hayatınıza çekiyorsunuz aslında farkında olmadan. Bunu değiştirin en azından. Hayatınıza daha çok bolluk, bereketi isteyin. Kendinizi zengin hissedin. Ya cebinize diyelim böyle de sembolik hareketler de yapabilirsiniz. Mesela diyelim yüz liranız var. on tane onluk koyarsanız bilinçaltı sizi zengin kabul ediyor. O hissiyatı veriyor. E, bozuk para taşımaya önem gösterin. Parayı sallayın. Parayı hatta elinize alın, hareket ettirin.
Para hareket halinde de güçleniyor. Büyük bir enerji veriyor size. Size de bir olumlu etki veriyor. Bir deneyin bakalım. Ya da paranızı bir sol elinize alın bakalım. Parayı sıkıyor musunuz? Serbest mi bırakıyorsunuz? Az mı sıkıyorsunuz? O da çok önemli arkadaşlar. Paraya nasıl bakıyorsunuz? Kaybedecek gibi mi bakıyorsunuz? Çalınacak gibi mi saklıyorsunuz? Göstermemek mi istiyorsunuz? Yani hani ben bende olanı göstermeyeyim de işte bana nazar olmasın, şey olmasın. Arkadaşım bunu düşündüğün anda zaten sana milyon nazarın kendin de yiyor zaten. Kendi kendine vuruyorsun. Bırak başkasını, kendi kendine vuruyorsun. Yani e, tabii ki alenen e, hava atma, parayla e, birilerini ezme, parayla onlar insanlık, ahlaki bir sorun. E, ama çok param da var diyebilirsin. Yani niye yokluğa odaklanıyorsun? Az var, öz var ama var sonuçta. Yani para var. Para yok değil ama bir miktarı sessiz sizin hissiyatınızla alakalı arkadaşlar. Bir parayla bahsettiği zaman durumunuz ne? Ha, ele alın, ele de söyleyeyim. Ele aldığımız zaman nasıl sıkıyoruz, nasıl ediyoruz? Oradaki düşüncelerinize bir odaklanın. O para size ne hissettiriyor? Daha sonra aynı parayı sol elinize alın. Serbest biçimde tutun. Mutluluk düşünün. Değiştirin o kodu. O aklınıza gelen, sol elde aklınıza gelen şeyleri sağ elde değiştirirseniz o da size büyük bir enerji verecektir arkadaşlar. Zaten bolluk, bereket, enerji işi olduğuna inanın. Enerji seviyeniz yükseldikçe para zaten geliyor bir şekilde. Yani sebepler oluşuyor, zincirler oluşuyor, birileri buluyor, birileri hediye ediyor, bir şeyler oluyor yani. Para, bolluk, zenginlik e, aslında Rabbim diyor ki siz hareket edin, bereketini ben veririm. Siz e, emek sarf edin, isteyin. E, isteyin derken hiç bir adım atmayarak değil, o yolda olun. E, para kazanmak için yola çıkın, bir para bir yerden bulunur, gelinir. Bir kazanç kapısı çıkar, iş kapısı çıkar. Ama siz evde oturursanız ayağınıza iş, kapınıza patron gelip de sizi bugün bu işi alalım demez arkadaşlar. Siz iş ararsanız güzel bir patronla karşılaşırsınız, paralı bir işte karşılaşabilirsiniz. Ya da biri birine sebep olur. Siz o yolda olursanız onları duyarsınız. O enerjiyi, hareket enerjisinden, o kinetik enerjiniz, e, statik enerjiden çıkıp kinetik enerjiye dönüşmemiz lazım arkadaşlar. Suyu, su, durunan, duran su bulanır, kirlenir, değil mi? Mikrobik bir yığın hastalıklara neden olur. Ama hareket eden su hem temizlenir hem de bir enerji üretimi oluyor, değil mi? Öyle onu dikkat ederek insanoğlu da yüzde yetmişi su olduğu için harekete geçmesi yüzde yetmişlik bir hidroelektrik üretimi de gerçekleşmiş oluyor. Yani siz kendi enerjinizi kendiniz de halledebilirsiniz. Evet, başka ne olabilir?
Sevgi, mesela sevgi yüksek bir e, yokluk değil, varlıktır arkadaşlar. Sevginize sahip çıkın. Sevginizi koruyun. Sevginize değer verin. Yani sizi sevenlere de değer verin. Siz seven, sevdiğinizlerinize de değer vererek aslında bu bolluk bereketi, bu sevgi boyutunda da, e, zevk boyutunda da, düşünsel boyutunda da, zihinsel boyutunda da değerlendirebiliriz, bollandırabiliriz, çeşitlendirebiliriz. Yani küçük şeylerden büyük şeyler üretebiliriz. Dört kelimeden bin kelime çıkarabiliriz. Yani fermita performansını yükseltebiliriz, onun enerjisini yükseltebiliriz. Mesela para bir defa panik sevmiyor arkadaşlar. Panik olayından kaçın. Yani parayla ilgili bir sorunuz varsa panik de vardır. Sizi paniğe iten bir neden oluşmasın hayatınızda. Genelde daha serbest davranın. Daha ne yapabiliriz? Birçok meditasyon var yapılabilecek. İnternetten de bulabilirsiniz. Zaman olursa ki bu kısa videolar olmaya, kısa tutmaya çalışıyorum. O yüzden siz panik yapmadan paranızı harcarsanız, paranızı güzel yere, güzel yere kadar kat be kat değerlenir. Bugün aldığınız, sevmeyerek aldığınız bir şeyin belki ileride değerli olacağını, size bolluk bereket getireceğini, bir arsa alınır, bir şey alınır, yani bir mal alınır, bir yatırım yapabilirsiniz. Ee, bir şeyler almak zaten büyük bir zenginlik duygusu olduğu için söylüyorum. Ee, aza öze dedik ya, şükredeceğiz. Ee, ihtiyacı olanlara paranın da verilmesi, yani paranın bir miktarı nispeti oranında dağıtılması, e, fakire fukaraya o, o şey atma bereket arttıracaktır. O da Rabbinin size verdiği ödüllerle olacaktır. On katı karşılığını kesin alıyorsunuz. Karşılıksız koşulsuz olursa, yani bunu bir canlı hayvana da yapabilirsiniz. Acı olan bir doyurmak da olabilir. Bir, bir yerdeki ağacı sulayabilirsiniz. Paranız yoksa önemli değil. Orada da bir bolluk bereket enerjisi yayıyorsunuz. Evet, e, işte bu oyunlar oynayabiliriz parayla ilgili. Parayla ilgili e, ne bileyim borsa oyunları vardı bildiğim eskiden. Yani parayı, e, sahte paraları bir yerlere asmak ya da para enerjisini getiren açık kapılar kullanmak. Yani parayı koyduğunuz şey kapalı olmasın. Genelde üstü açık olsun. Enerjisi e, bütün bir e, hanenize, evinize, kendinize görerek e, de e, sembolik olarak da yararlı olduğunu biliyoruz. Evet, her zaman yine başa gelelim. Her zaman ihtiyacım olduğunda para bana gelir. Bu benim de kullandığım çok önemli bir enerji kaynağıdır arkadaşlar.
Bana, bana para gelir dediğim zaman herkes aa ne güzel diyor. Ya siz bunu kodlayın kendinize. Bunu devam edin. Şükür ettiğiniz gibi, teşekkür ettiğiniz gibi, hamd ettiğiniz gibi bazı şeylere. Her şey yolunda diyebilirsiniz. E, parayla ilgili sorunlarım halloluyor, oldu, oldu, oldu diyebiliriz. Her zaman e, işte bu ihtiyacım olduğu zaman para gelir, para bulunur. Böyle şeyler dediğiniz zaman sizin o verdiğiniz kararlar, o verdiğiniz şeyler bilinçaltındaki hücrelere kodlanıyor. Bilinçaltı sizin için hizmete başlıyor. İşte sebepler zinciri oluşturmaya başlıyor. Hayatınıza onu katmaya başlıyor. Bir de paraya gereken saygıyı gösterin. Bazen biz e, paraya saygı duymuyoruz. Pis, işte para nedir ki? Para elimin kiri. Niye elin kiri olsun? Yani para güzel bir araç. Senin kullanabileceğin, hayatının lüksünü, konforunu sağlayabilecek güzel bir araç. Niye ona saygı göstermiyorsun? İşte bu üzeri elinizde e, elinizde tuttuğunuz zaman da, sol elinizde tuttuğunuz zaman da parayı o kötü şey, inançlar aklınıza tek tek gelecek. Onları değiştirmeye çalışın. E, hak etmeye çalışmayı, layık olmaya çalışmayı zaten söyledik daha önce. Enerji bir yansıma olduğu için işte bu parayla ilgili e, şeyinizi, saygıyı esirgemeyin. Paraya saygı derken paraya tapacak kadar değil. Her şey para olmadığı gibi para değil. Abi. Bir saygı gösterin. Gerekli saygı gösterin. Yani onu hani nasıl bir şeyi saklıyoruz, ediyoruz, koruyoruz. Biz de bunları e, o şekilde saygı duyarak parayı kullanmamız. E, hatta onun için teşekkür etmemiz bile mantıklı geliyor bana. E, müsrif davranışlardan kaçın. Bu cömertlik değil arkadaşlar. Müsrif olmak, müsrif davranış biraz daha böyle hiçbir şey yaramayan bazı harcamalar yapıyoruz. Onlardan uzaklaşırsak daha böyle harcayın ama daha güzel yerlere harcayın. İhtiyacı olanlara ya da ihtiyacın olduğu şeylere odaklanarak daha güzel, rastgele bir harcama değil de, müsrifçe değil de israfa kaçmadan bunu yaparsak bu bize e, enerjimize e, yükseltecektir arkadaşlar. E, daima küçük para büyük parayı ayırın cebinizde eğer mümkünse. Yani küçük paraya odaklanın. Küçük para daha bize birim bazında zenginlik hissi verdiği için. Evet, e, bir kenarda param var ama hayatta hiç dokunmam.
Ee, ama kendimi ne hissederim? O para oldu mu evde ya da bende ya da bankada oldu mu biraz kendimi zengin hissederim. Yani daha çok hissederim. Yani işte ama kötü gün için değil de işte bunu e, iktisat için, büyümek için, daha çok gelişmek için eğer bu birikimi yapıyorsam tabii bir hayalim vardır. Yani o hayalin hizmet ediyordur. O hayale bir adım atıyorsunuzdur. Bu da size biraz daha güven verir. Para biraz da güven duygusuyla dedik ya, babadan gelen neşe, güven ve para. Aynı zamanda bolluk babada, bereket annedeydi. İşte bereketini de görmeye başlarız. Evet, başka ne olabilir? Hayatınıza renk katın arkadaşlar. Renk katmak için para harcayabilirsiniz bakın. Bak bunu e, kaçırmayalım. Hayatınıza renk katacak bir şeyler yapın. Mesela bugün kendinize değer verip kendinizi bir e, şık bir restoranda ya da güzel bir kafede ya da güzel bir mesire yerinde falan ya da kendinize gücünüz nispetinde bir şeyler ısmarlayabilirsiniz. Kendinize değer veren, onu hak ettiği, sadece kendiniz olduğunuz bir yanınızda tabii aileden de üyeler olabilir. Kendinize biraz değer verin, saygı duyun. Hayatınıza renk katın, zevk alın. Zevk de dönüştürücü bir enerji biliyorsunuz. Bu duygu ve düşüncelerinizi bu şekilde değiştirirseniz ve hayata geçirirseniz arkadaşlar, anlattığım gibi bu videoda da başından beri seyretmeyenler için yayınlıyorum zaten. Eğer seyrederseniz bunu başından beri bunları yapmaya çalışırsanız göreceksiniz ki endişeye kapılmadan, kaygılara sebep olmadan, kötülükleri düşünmeden, bolluğa odaklanarak, sevgiyle, neşeyle, mutlulukla, paraya gereken önemi, saygı göstererek, daha çok altarak, gözlemleyerek, daha çok odağımızı çoğa odaklayarak, hayatımıza bolluk, bereketi çekip, işte o geçmişten bize yüklenen kıtlık, yokluk, işte sakla zamanı gelir zamanı gibi bazı böyle aptalca sözler. Gelir zaman ama niye gelir? Neye gelir? Ee, işte o önemli arkadaşlar. Neye geldiği söylenmiyor. İşte hastalık için, kötü gün için para yığmak iyi değil. İşte onları değiştirerek böyle enerjilerinizi evinizdeki, dolabınızdaki malzemeleri kullanarak onların küflenmesine, eskimesine izin vermeyin. Meyvelerden izin vermeyin. Az alın, öz alın, daha çok çeşit alın, zenginleşin. Az on tane gömlek alıp da bir sene giyeceğinize bir gömleği bir sene giyersiniz. Daha çok zengin hissedersiniz ağır bir gömlek giydiğiniz için ya da pahalı bir şey giydiğiniz zaman ister istemez insan yürüyüşü bile değişir, bakışı bile değişir. Milletin size bakışı da değiştiğini hissederseniz daha da büyük bir mutluluk kaynağı. Yani kat be kat artacaktır.
Göreceksiniz ki bu düşünce ve enerjiler harekete geçtiği zaman, işte bu vazgeçmesek, vazgeçmeyenlerin de kazanacağını bildiğimiz için kesin kazanacağınıza eminim. Bolluk, bereket içerisinde güzel bir hayat, mutlu bir hayat, bolluk, bereket içerisinde, huzur içerisinde, sağlıklı, en büyük sağlık zenginliktir zaten. En büyük zenginlik sağlıktır. Bunun içinde güzel, böyle neşeli, mutlu, işte özgüvenli, sevgi dolu hareketlerle biz kendimizi paraya doğru böyle açacağız arkadaşlar. Geniş bir bakış açısıyla e, beynimize, zihnimize, şuur altımıza, yani bilinçaltımıza öğretileri, telkinleri tekrarlayarak, vazgeçmeyerek, kendimizden de e, buna değer vererek, düşünsel, zihinsel, ruhsal olarak da rahatlarsak eğer, sakin olursak, huzur içerisinde zaten bolluk bereket içerisindeyiz. Zaten zengin bir hayat. Dünya zenginliklerle dolu. Bundan bizim aldığımız pay kendi enerjimizle alakalı. İşte payımızı daha çok alabilmek için enerjimizi yükseltip payımızı daha çok kucaklamak ve hayata öyle var olmak. Hepiniz bolluk bereket içerisinde sağlıklı, mutlu, afiyetle güzel bir yıl, güzel bir yaz, böyle bolluk bereket içerisinde bir hayat sizleri bekliyor. Vazgeçmeyin. Vazgeçmeyenler kazanıyor.